Karadeniz Gazetesi Haber Kuşağı'na hoş geldiniz. Günün önemli gelişmelerini tek tıkla dinleyerek öğrenebileceğiniz haber podcast'imizde neler var? Zeydan Karalar tutuklandı. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Adıyaman Belediye Başkan Yardımcısı Ceylan Kayhan ve belediyede temizlik işlerinden sorumlu çalışan Özcan Zenger, icbar suretiyle irtikap suçundan, iş insanları Kazım Gökhan Yankılıç, Burak Kangal ve Rabil Artan, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. TBMM'de olaylı oturum. CHP'den Zeydan Karalar'ın tutuklanmasına meclisten sert tepki geldi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın tutuklanmasına tepki gösteren CHP milletvekilleri oturumu protesto ederek kürsüye yürüdü. Sloganlar atan vekiller, "Zeydan Karalar onurumuzdur" ifadelerinde bulundu. Türkiye'nin İklim Kanunu resmi gazetede yayınlandı. TBMM Genel Kurulu'nda 2 Temmuz'da kabul edilerek yasalaşan İklim Kanunu resmi gazetede yayınlandı. Kanunla adil geçiş, birincil piyasa, denkleştirme, emisyon ticaret sistemi, gömülü sera gazı emisyonları ve gönüllü karbon piyasaları, iklim adaleti gibi tanımlar yer alıyor. İmralı'dan silah bırakma çağrısı. Abdullah Öcalan, İmralı cezaevinden yeni bir görüntülü mesajla örgüte seslendi. 1999'dan bu yana İmralı cezaevinde tutuklu bulunan PKK lideri Abdullah Öcalan, görüntülü olarak yayınlanan mesajında PKK'ya bir kez daha silah bırakma çağrısı yaptı. Grok skandalı büyüyor. Elon Musk'ın X platformuna entegre ettiği yapay zeka sohbet botu Grok, nefret söylemi içeren yanıtları nedeniyle küresel tepkilere yol açtı. Türkiye'de dini ve toplumsal hassasiyetleri hedef alan içerikler sonrası Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Fatih Tekke nefes aldırmıyor. Trabzonspor yeni sezona deyim yerindeyse nefes almadan hazırlanıyor. 30 Temmuz'da Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde 2025-26'nın startını veren ve Vira Bismillah diyen Bordo Mavililer, bugün itibariyle 14 idman yapmış olacak. Yeni sezona genelde çift antrenman yaparak hazırlanan Trabzonspor, 9 günlük süre içinde sadece bir kez izin yaptı. Fırtınada rota yine Ukrayna. Trabzonspor, Girona'da forma giyen Viktor Tsyganov'u transfer etmek için ön hamlesini yaptı. Teklif hazırlama aşamasına geçti. Ukraynalı oyuncu transfer edilirse, Bordo Mavili ekibin kadrosunda aynı ülkeden dördüncü isim olacak. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası karadenizgazete.com.tr haber podcast'inde ve sosyal medya hesaplarında sizleri bekliyor.